Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bir bayram gününden hepinize kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar gerçekten bayram gününde çalıştığınızı bildiğim için ben de size güzel iki tane soru hediye etmek istiyorum. Arkadaşlar tahtada yine artı bir net köşemde harika bir polinom sorusu var. Bu soruyu arkadaşlar daha önce çözmüştüm. İki tane arkadaşımız ufak böyle bir yerde benim kaçırdığım bir yeri yakalamış. O yüzden arkadaşlar bu soruyu bir daha çözeceğim çünkü çok harika bir soru. Ve arkadaşlar bu soruya dikkat edin. Üniversite sınavında bakın A Y T'de bu soruyu arkadaşlar bu tarz soruları çok bekliyorum. Yorumlayıcı bir soru arkadaşlar. Lütfen bu soruyu arkadaşlar okurken ve çözerken sevgili arkadaşlar not almanızı istiyorum. Hemen başlayalım. Q X bir polinom, R X de baş katsayısı tam sayı olan üçüncü dereceden bir polinom. Bakın R X baş katsayısı tam sayı olan üçüncü de-, dereceden bir polinom. Ama ben şunu biliyorum. P X de polinom, Q X de polinom olduğunu bildiğim için arkadaşlar bakın nasıl bir çözüm yapacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar Q X dikkat ederseniz R X'e bağlı verilmiş. Yani bakın Q X'in polinom olabilmesi için öncelikle benim R X'leri belli etmem lazım. Bu arada yerimde duramıyorum. Bir öğrenci arkadaşımız hocam sürekli hareket halindesiniz, konsantrasyonum dağılıyor demiştim. Arkadaşlar özür diliyorum, kusura bakmayın, yerimde duramıyorum. Bakın şimdi Q X R X'e bağlıysa hadi gelin R X'i belli edelim. Arkadaşlar R X polinomunu belli edelim. Bakın R X bir polinom olduğuna göre R X bir polinom olduğuna göre R X demek ki x eksi bire bölünen bir polinom. Değil mi arkadaşlar? Bakın R X'in polinom olabilmesi için içerisinde x eksi bir çarpanının kesinlikle olması lazım. O zaman R X'i belli ediyorum. X eksi bir olması lazım. Peki R X eksi bir arkadaşlar R X eksi bire dikkat etmenizi istiyorum. R X eksi bir nasıl bir polinom? X eksi üçe bölünen bir polinom. Yani x eksi üç böyle yanında başka çarpanlar var. Değil mi arkadaşlar? Peki R X eksi bir x eksi üçe bölündüğüne göre gelin biz R X'i bulalım. R X'i bulmak için x yerine ne yazarsınız? X yerine x artı bir yazarım. X yerine x artı bir yazın. R X eşittir. Çocuklar x yerine x artı bir yazdım. X eksi iki oldu. Dikkat edin, işlem hatası yapmayayım. Demek ki R X x eksi iki. Bakın R X'in içerisinde x eksi iki de olacak. Buraya x eksi iki yazıyorum. Devam ediyorum. Bakın şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. R x eksi dört polinomunu alıyorum. Buraya yazıyorum. R x eksi dört. Arkadaşlar içerisinde ne olması lazım? X eksi yedi çarpan olması lazım. Yani x eksi yedi böyle gidiyor. Peki benim R X'i belli etmem gerektiğini söylemiştim dersin başında. R X olması için x yerine ne yazarım burada? X yerine x artı dört yazarım hocam. X yerine x artı dört yazın. R X eşittir. Gençlik x yerine x artı dört yazarsanız ne olur burası? X eksi üç olur. Değil mi? Böyle böyle gidiyor. Demek ki R X'in içerisinde x eksi üç de olacak. O zaman buraya bir de x eksi üç yazıyorum. Bitmedi arkadaşlar. Bakın R X ne diyor? Üçüncü dereceden bir polinom. Baş katsayısı da tam sayıymış. O zaman tam sayı, baş katsayısı da tam sayıysa gelin buraya baş katsayısına da B diyelim. Bakın B çarpı, dikkat ederseniz üçünü çarparsanız üçüncü dereceden bir polinom elde edersiniz. O zaman R X'i buldum. Şimdi hemen başlıyorum. Q X eşittir. Sevgili dostlar şuraya yazalım. Tahtam küçük biliyorsunuz. Evet, hemen Q X eşittir. R X'imiz neydi? Şuydu arkadaşlar. Bakın R X yerine ben bunu yazarsam X eksi birler gitmez mi? X eksi birler gider. Ne kalır gitmeyen? B kalır. X eksi iki ile x eksi üç kalır. X eksi iki, x eksi üç. Dikkatli olun arkadaşlar. Artı. Arkadaşlar R x eksi biri bulalım. R x eksi biri bulmak için x yerine x eksi bir yazmaz mısınız? Bakın x yerine x eksi bir yazın ne oluyor? B çarpı x yerine x eksi bir yazdık. X eksi iki. Uzun uzun yapıyorum. X eksi üç. X eksi dört oldu. Bakın x eksi dört oldu. R x eksi biri buldum. Yani R x eksi biri böyle buldum. Arkadaşlar R x eksi bir yerine bunu yazdığımı düşünün. Hangileri gider? X eksi üçler gider. Ne kalır? B çarpı x eksi iki. Bir de x eksi dört kaldı. Bakın burada. Artı. Şimdi geliyorum buraya. R x eksi dördü buluyorum. X yerine x eksi dört yazın. R x eksi dördü bulalım. Bakın x yerine x eksi dört yazınca b çarpı x yerine x eksi dört yazın. X eksi beş. Bakın bu soruyu lütfen arkadaşlar sakın durdurarak arkadaşlar çözmeye çalışın. X yerine x eksi dört yazıyorum. X eksi altı. X yerine x eksi dört yazıyorum. X eksi yedi. Bakın bir yeri kaçırmadık değil mi? X gördüğüm yere ne yazdım sevgili dostlar? X yerine x eksi dört yazdım. Bakın x eksi beş, x eksi altı, x eksi yedi. O zaman ben buraya bunu yazarsam hangisi gider? X eksi yediler gider. Ne kaldı? B çarpı ne kaldı? X eksi beş ve x eksi altı kaldı değil mi? Arkadaşlar x eksi altı gördüğünüz gibi. Şu kaldı. Şimdi bana Qx'in x eksi iki ile bölümünden kalanı soruyor. Yani Q ikiyi soruyor. Yani Q ikiyi bulalım. E Q ikiyi bulmak çocuk oyuncağı arkadaşlar. X yerine iki koysanıza. X gördüğünüz yere iki koyun. Q iki ne oldu buradan? Bakın şurası gitti. X yerine iki koyun, burası da gitti. X yerine iki koyun. B çarpı ne kaldı? iki koyun. Eksi üç. iki koyun. Eksi dört. İşte arkadaşlar bakın Q ikimiz ne oldu? Sevgili dostlar. Burası on iki. on iki B oldu. E arkadaşlar zaten bize kaç olabilir diyor. iki ile bölümden kalan x eksi iki ile bölümden kaç olabilir? O zaman şıklarda on ikinin katı olan sayıyı işaretleyeceksiniz. Yani on iki olabilir, yirmi dört olabilir, otuz altı olabilir. Hocam ikisi bir aynı anda olmaz mı? Olmaz. Hata olur. Çünkü kaç olabilir diye sorabilirler. B'de tam sayı olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar şıklarda bir tane on ikinin katı olur. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Arkadaşlarınıza söylediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese arkadaşlar iyi bayramlar diliyorum. Ben kaçar. Hoşça kalın.